Selamlar herkese, ben Kerem Söz Konusu Sanat'tan. Bugünkü dersimizde Pera'dan Yokluğunu Anlasam Da adlı parçayı inceleyeceğiz. Çıkarabildiğim ölçüde sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Parçada iki tane gitar partisyonu var. Daha doğrusu birden fazla ama biri akustikte, diğeri elektroda çalınıyor. Akustik gitarda çaldığımızda standart akort düzeninde çalmanız gerekiyor. Yani mi, la, re, sol, si, mi tel dizimini kullanmanız gerekli. Elektroda ise Pera'nın klasik olarak drop D parçaları zaten çalınıyor biliyorsunuz. Elektroyu geçtiğinizde en üst teli mi notasından re notasını almanız yeterli olacaktır. Parçamızı trafiği birazcık uzun, partlara bölerek anlatacağım. Giriş kısmı şu şekilde çalınıyor. Bir kere sizlere göstereyim, ardından detaylı bir şekilde anlatacağım. Parçanın girişinde iki kez aynı figürü arka arkaya çalıyoruz aslında. Şöyle başlıyoruz. La minör akorunu basar gibi parmaklarınızı yerleştiriyorsunuz. Arpejimiz yukarıdaki tablardan size takip edebilirsiniz. Yavaş bir şekilde çalacağım. La, sol, si telini çektikten sonra boştan bire hammer-on yapıyorum. Ardından parmağımı bire vurdum ya, bir tane daha bir tınlatıyorum. Sağ elden orta parmakla çekiyorum. Üst tel iki, yani sol telinde iki. Yavaşça birleştirirsek. Yaptıktan sonra si telinde serçe parmağımla üçüncü perde re notasına basıyorum. üçten bire pull off yapıyorum. Pull off yapınca solde ikiyi tınlatıyorum. Yavaşça birleştirelim. Yaptıktan sonra si teli boş bir hammer-on. Ardından tekrar boş, sol teli iki. Bu kısmı çaldıktan sonra orta ve yüzük parmaklarınızı bozmadan işaret parmağınızı en üst bire getirin. Bas sesi fa notasını alacağız. Fa'yı aldıktan sonra arpejim de şu. En üst mi'yi çekiyorum. Sol, si, sol, si. Ardından bas sesi değiştiriyorum. Serçe parmağımla en üst üç sol notasına basıyorum. Olarak hepsini gerçekleştiriyoruz. Şimdi yavaşça hepsini bir kere alalım. Yaptıktan sonra bir kere daha çalmam gerekli. Bu partı çaldıktan sonra yalan mı dersin dolan mı sözlerinin başladığı ve akor yürüyüşünün değiştiği bir kısım karşımıza çıkacak. Yine burayı bir kere sizlere baştan sona çalayım. Ardından hangi sırayla hangi akorları nasıl arpejlediğimizi detaylı bir şekilde anlatacağım.
Burada yaptığımız yürüyüş de şu. La minör akoruyla başlıyorsunuz. Arpejimiz şu şekilde. İşaret parmağımı ilk başta birde tutacağım. Sonuncu kalıpta işaret parmağımdaki biri kaldırıp si telini boş tınlatmam gerekiyor. Arpejim yavaşça şu şekilde duyuluyor. Bir kere daha. Son kez alıyorum. Yaptıktan sonra bas sesimi en üst bir defa notasından alıyorum. Aynı arpeji uygulayacağım. İki kere aynısını çalıyorum. Ardından bası birden üçe sol'e alıyorum. İki kez çalacağım. Tekrar fa'ya geldim. Buraya kadar yaptıklarımızı bir tur daha tekrarlamamız gerekli. Yavaşça başlayalım. Bu partı çaldıktan sonra rüzgar mı uçurmuş saçlarını sözleriyle devam eden bir akor yürüyüşümüz var. Buradaki sıralama da şu şekilde duyuluyor arkadaşlar. Bu parta geçmeden önce en son yaptığımız yürüyüş fa ile alakalıydı. En üst birden şunu yapmıştık. Bunun üzerine hemen rüzgar mı uçurmuş saçlarını kısmında direkt olarak orta yüzüğü bozmadan serçe parmağınızı en üst üçe sol kök sesine koyarak ilerlemeniz gerekli. Yürüyüş şu şekilde duyuluyor. Buradaki yürüyüş de oldukça basit, bildiğimiz şekilde ilerliyor aslında. Sadece ekstradan içine mi akorunun arpeji gelecek. Orta yüzük parmağını bozmuyorduk. Serçe parmağını en üst, en üst üçe koydum. İki kez aynı arpeji yapıyorum. Ardından bas sesi değiştirdim. Fa'yı aldım.
İki kez çaldıktan sonra la minöre dönüyorum. La minörde bu sefer işaret parmağımı kaldırmıyorum. İki kere. Şimdi sıralama ne oldu? iki sol, iki fa, iki la çaldık. Ardından mi minöre geleceğiz. Mi minörde şunu yapıyoruz. Orta parmağımı sadece basılı tutuyorum çünkü bir sonraki akorda işime yarayacak. Yüzük parmağını bir alt ikiye basmam gerekli. Mi minör formuna geçiyorum. Mi minörde bas sesi en üst telden boştan alacağım. Arpejim yine aynı. İki kez çalıyorum. Bunu yaptıktan sonra tekrar sole ilk arpej pozisyonuna döneceğim. Bunu yapmak için yüzük parmağımı sol iki, serçeyi en üst üçe koydum. İki kez çalıyorum. Tekrar fa'ya geldim. Tekrar la'ya geldim. Yaptıktan sonra şimdi iki ölçü olarak mi minör çalacağım. Bir kere daha. Aslında dört kere aynı kalıbı arka arkaya çalıyorum. Bir, iki, üç, dört. Bu kısmı çaldıktan sonra yokluğunu anlasam da sözleriyle gelen arpej yürüyüşü var. Orada kullandığımız yürüyüşte şu şekilde bir kere çalayım, ardından detaylı göstereceğim yine. Ardından elektro gitar devreye girecek. Burada yaptığımız yürüyüş de yine oldukça basit arkadaşlar. La minör pozisyonundan başlayacağım. Yine son kalıpta işaret parmağımı kaldırıp Si'yi boştan atacağım versiyonu var. Şöyle başlıyoruz. Ardından işaret en üst bire aldım. İki kere çaldım. Serçeyi en üst üçe aldım. İki kere çalacağım. Ardından bas sesi değiştirerek şöyle bir yürüyüşüm var. Bir, boş, bir, üç. Şimdi burada en son üçü basıp yürüyüş yaptıktan sonra sol ile alakalı buraya kadar olanları bir kez daha tekrarlamamız gerekiyor. Yavaşça çaldığımızda şu oluyor. Bir kere daha.
Şimdi geldik elektro gitar partlarına. Burada hem solo hem de akor yürüyüşümüz mevcut. İlk önce akor yürüyüşünü göstereceğim. Ardından buna eşlik eden soloyu anlatmaya çalışacağım. Elektro gitar yürüyüşümüz şu şekilde başlıyor. Buradaki yürüyüşü isterseniz tek vuruşlarla da çalabilirsiniz power chord'la. İsterseniz ritimde atabilirsiniz. Ben genellikle bu tarz durumlarda ritim atmayı seviyorum. Direkt daha gazlı oluyor. Bateri ile beraber ilerlemek hoşuma gidiyor. İlerleyişimiz şu şekilde. Burada en son en üst yedi. Artık La. La power chord'u vurduktan sonra gitarı kapamanız gerekli çünkü hemen ardından akustik gitarın arpeji devam ediyor olacak. Yürüyüşümüz şu şekilde. En üst telde kullandığım power chord'lar yedi, üç, beş, üç, iki, üç, ardından beş. Sonra tekrardan yedi, üç, beş, üç, iki, üç, beş, yedi. Volümü kapa tarzında olacak. Dediğim gibi burayı isterseniz tek vuruşlarla da çalabilirsiniz. Ya da bu kısmı çalarken arada dead notları ve şu scratch, kaşıma seslerini alırsanız daha gaz bir yürüyüş elde edebilirsiniz. Bu kısım çalarken arkadan eşlik eden soloysa şu şekilde arkadaşlar. Parçanın solosunu çalmak için belirsiz bir yerde Re telinden onuncu perdeye slide ile geliyorsunuz. Ardından dokuz on, bir on daha vurup slide on iki. Tekrar on. Yavaşça birleştirirsek.
Sonrasında ise dokuz on on iki on, dokuz on dokuz, yedi dokuz yedi, beş. Yavaşça hepsini alalım. Burada beşe geldikten sonra yediden beşe çok seri bir slide var. Burayı dikkat dinlerseniz şöyle duyuluyor. Pardon. Pera grubunun sololarında çok güzel slide'lar oluyor. Burayı birazcık dikkatli dinleyip bunun gibi yapmaya çalışın. Şimdi en son nerede kaldık? beşe geldikten sonra yediden beşe seri bir slide. İkinci bir vuruş yapmıyorum tekrar. Aldığım sesi ona götürüp dokuz ekliyorum. Buradaki cümlenin hepsini birleştirirsek en baştan. Ardından dokuz, pardon yedi, dokuz, on, dokuz. yedi, dokuz, on, dokuz. Burada onda birazcık bekliyorum. En baştan alalım, bir melodi bütünlüğünü sağlayalım. Yaptıktan sonra yedi, dokuz, on, dokuz. Ardından yedi, dokuz, yedi. beş, yedi, beş. Ardından üç, beş, üç. iki. Şimdi buraya kadar hepsini bir yavaşça alırsak şöyle duyuluyor. ikide vibrato ekledikten sonra tekrardan en başa, yani R telinde onuncu perdeye slide'la geliyorum. Figürü buraya kadar tekrar bir kere daha çalacağım. En son ikiyi vurarak uzatıyorum. Elektro gitar bittiği gibi burada akustik gitarın tekrardan yürüyüşü devreye giriyor. Parçanın girişinde yaptığımız o ölçülerde yürüyüşü tekrardan aynen kullanacağız. Yine bir kere çalayım, sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Şöyle başlıyoruz.
Aslında gördüğünüz gibi çok basit. Parçayı yine la minör basarak başlıyorum. Parçanın girişinde yaptığım figürün aynısını bir kere çalacağım. Pardon. Yaptıktan sonra basa fa'ya çıktım. Yaptıktan sonra hemen la minör akorunu vuruyorum. dört sayıyorum. üç, dört, fa majör. iki, üç, dört, sol. iki, üç, dört. Fa'ya geldiğimde fa, ki yaptıktan sonra serçe parmağımı fa tınlarken si telinde üç re koyup sadece onu tınlatacağım. Fa, iki, re, iki. Sıralamayı tekrardan dönüyorum. Aynı şey la, fa, sol. Bu sefer fa vurduktan sonra si'de üç yerine natural harmonik çıkarmanız gerekli. İstediğiniz parmağı kullanabilirsiniz. En alt üç tel Si, Mi, Si, Sol tellerinde on iki, on iki, on iki olacak şekilde ta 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 arpejim var. Bu kısımda çaldıktan sonra parçanın geri kalanı tamamen elektro gitarla ilgili. Şimdi o kısımda detaylı bir şekilde sizlere göstereceğim. Akustik gitar partı bittikten sonra rüzgar mı uçurmuş saçlarını kısmı ile elektro gitar tekrardan devreye giriyor. Burada yapacağımız yürüyüş şu şekilde. Bastığımız yerleri ilk önce bir kere ifade edeyim, ardından nasıl çalındığını anlatacağım. Şöyle başlıyoruz. Yaptığımız yürüyüş yine oldukça keyifli. Kullandığım power chordlar beşten giriş yapıyorum. Sol power chord üç, yedi, iki. İsterseniz tek tek vurabilirsiniz, isterseniz çeşitli tartımlarla uzatabilirsiniz. Aynı sırayı bir kez daha çalacağım. Tekrar yedi, pardon beş, üç, yedi, iki çaldıktan sonra sekiz tane susturarak iki vuracağım.
Bu kısmı çaldıktan sonra parçanın genel nakarat riffine geri dönüyorsunuz yedinci perdeden. Bu kısmı da çaldıktan sonra gitarda majör ve minör üçleri kullanarak yapılan bir yürüyüş var. Bunun ilk turunda dört kere çalınıyor. Yani dört farklı kalıptan oluşuyor bir tur olarak kabul edersek. İlkinde sadece bu yürüyüş var. İkincide arkadan eşlik eden buna bir riff olacak. Elektro gitar akorları olacak. Şimdi burada yaptığımız yürüyüş şu şekilde. İlk önce çalayım. Zaten basit, nasıl olduğunu hemen anlatacağım size. Şöyle başlıyoruz. Şimdi burada yaptığımız yürüyüş şu arkadaşlar. İlk önce do ve majör üçlüsünden başlıyorsunuz. Do ve buradaki mi notasından. Bunu bastıktan sonra yani re telindeki bas sesim dokuzdan bir geriye gidecek. Burada si minöre dönüyoruz. Yaptıktan sonra buradaki kalıbı on iki on alacağım. Başlangıca geri dönüyorum sonra. Son iki akorumsa şu. Yani birinci kalıp şu oldu. Pardon. Bunu üç kez arka arkaya çalıyorum. Dördüncü de ardından iki geri gittim. Sonra sol majör, la minör, si minör olarak bitiriyorum. Yani dördüncü kalıp şu oldu. Şimdi bunun hepsini bir kabul ederseniz burası iki kez çalınıyor. İkinciyi çaldığınızda arkadan eşlik eden akorlar da şunlar. Şöyle başlıyoruz ya. Pardon. Bu çalınırken do'yu vurduğunuz anda en üstten yedinci perde la power chord'da giriş yapıyorsunuz. Ardından on beş, on beş, on dört, on iki ekliyorum.
on yedi. Yavaşça birleştirelim tekrar. Buradaki yedi uzarken volümü gittikçe düşürüyoruz, gitarın sesini kapıyoruz. Ardından yokluğunu anlasam da sözleri gir giriyor ve ardından şu agresif girişimiz var. Aynı yokluğunu anlasam da sözlerin, daha doğrusu parçanın nakarat kısmında kullanılan power chord yürüyüşünü tekrar kullanıyorsunuz. yedi, üç, beş, üç, iki, üç, beş, yedi tarzında. Buranın girişinde ilk önce yokluğunu anlasam da sözleri var. Burayı söylüyor. Sustuğu anda direkt üç, S, iki, dead note, üç, dead note, beş, dead note, bir, iki, üç, dört, dört tane yedi. Yani şu oldu. Bunu power chordların nakarat kısmına bağladığımızda şöyle duyulmalı. Benim bu ders hakkında sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz konuları aşağıdaki yorumlar kısmından iletmeyi unutmayın. Ayrıca bu içerik sizlere bir şey kattıysa, gelişiminize yardımcı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşürüz. Hoşça kalın.